Mehmet Yılmaz, göçmenler yetmedi, bir de ordu mu gelecek? 3 milyona yakın Suriyeli göçmenin olduğu bir ülkede, bir de ÖSO'ya yer açmak anlamına mı geliyor bu tezkere? Yoksa ÖSO adı verilip, ordu kılığına sokulmuş silahlı Suriyelileri, başka amaçlar için kullanma planı mı söz konusu? Irak ve Suriye'de askeri operasyonlar yapma iznini 2 yıl daha uzatan Cumhurbaşkanlığı tezkeresi TBMM'ye geldi ve çok büyük olasılıkla kabul edilecek. Bu tezkere, 2 Ekim 2014 tarihinde TBMM'nin kabul ettiği tezkerenin devamı niteliğinde. Tezkerenin süresi 2 yılda bir uzatıla uzatıla bugüne kadar geldik. TBMM tezkereyi bir kez daha uzatırsa 30 Ekim 2025 tarihine kadar da yürürlükte kalacak. Tezkerede şöyle bir bölüm var: hudut, şumul, miktar ve zamanı Cumhurbaşkanınca takdir ve tayin olunacak şekilde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerektiği takdirde sınır ötesi harekat ve müdahalede bulunmak üzere yabancı ülkelere gönderilmesi ve aynı amaçlara matuf olmak üzere yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması, bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanının belirleyeceği esaslara göre kullanılması. Dikkatinizi çekmek istediğim konu, aynı amaçlara matuf olmak üzere yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması ve bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanının belirleyeceği esaslara göre kullanılması ile ilgili cümle. Türkiye'nin güney sınırlarının dışındaki terör tehdidiyle mücadele etmesi amacıyla yurt içinde yabancı silahlı kuvvetler bulundurulması ile ilgili hüküm eski tezkerelerde de vardı. Bugüne kadar uygulanmadı ama bu durum, bu hükmün gelecek 2 yılda uygulanmayacağı anlamına gelmiyor. Yani nasıl bir tehdit algısı varsa, hükümet Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri ile polis ve jandarma kuvvetlerinin yetersiz olabileceğini ve gerekirse dışarıdan yardım çağrılabileceğini ilan ediyor. Biraz tuhaf bir durum bu. Bu, yabancı silahlı kuvvetler kim olabilir? ABD olamayacağı açık, çünkü daha geçen gün aynı bölgede Türkiye'ye ait bir SİHA'yı, uyarı yapmaya bile gerek duymadan düşürdü. ABD, bir bakıma kendi silahlı kuvvetleri unsurlarını, YPG için canlı kalkan olarak kullanıyor, demek bile mümkün. Rusya olmayacağını da tahmin etmek zor değil, çünkü Rusya, Türkiye'nin Suriye toprakları içinde askeri harekatlar yapmasından haz etmiyor. Bu nedenle Türkiye, o bölgede yaptığı operasyonlarda birliklerini korumak için hava kuvvetlerini kullanamıyor. Bu iki büyük askeri güç olamayacağına göre, yabancı silahlı kuvvetler kim olabilir? Bunu Milli Savunma Bakanı'nın kuşkuya yer bırakmayacak şekilde açıklamasında yarar var. Aksi takdirde bu yabancı silahlı gücün Özgür Suriye ordusu olacağı ile ilgili dedikodular güç kazanır.
3 milyona yakın Suriyeli göçmenin olduğu bir ülkede, bir de ÖSO'ya yer açmak anlamına mı geliyor bu tezkere? Yoksa ÖSO adı verilip, ordu kılığına sokulmuş silahlı Suriyelileri, başka amaçlar için kullanma planı mı söz konusu? Bu konular açılınca iktidar trolleri, ırkçılık yapılıyor, diye çığlığı basıyor ama bu boş lafları bir yana bırakıp hükümetten net bir yanıt almamız gerekiyor. Bir Türk mucizesi olarak işsizlik Türkiye İstatistik Kurumu, işsizlik istatistiklerini açıkladı. Geçtiğimiz Ağustos ayında işsiz sayısı 56 bin kişi azalmış görünüyor. Toplam işsiz sayısı, 3.223.000 kişi. Aynı rapora göre, bir işte çalışanların sayısı, bir önceki aya göre Ağustos'ta 1000 kişi artmış. İşte bir Türk mucizesi daha, bir işte çalışanların sayısı 1000 kişi artarken, işsiz sayısı 56 bin kişi azalmış. İşsiz sayısı 56 bin kişi azalırken istihdam oranı değişmemiş, %48,4, bin kişi işe girip, 55 bin kişi de iş bulmaktan ümidini kesip, iş aramaktan vazgeçince, işsiz sayısı 56 bin kişi azalmış görünüyor. Haberlerin sadece başlıklarını okuyanlar da seviniyorlar, yaşasın, işsiz sayısı 56 bin kişi azaldı, diyerek. Davutoğlu'nun önerisi dünkü yazımda, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun Hamas-İsrail çatışması ile ilgili olarak ne önerdiğini sormuştum. Davutoğlu'nun danışmanı Bilgehan Uçak, Davutoğlu'nun bunu daha önce açıkladığını belirterek, Davutoğlu'nun mesajını gönderdi. Aşağıda tam metnini bulacaksınız. Her düzeyde ve her konuda Filistin halkının yanında olduğumuz vurgulanmalıdır. Başta Mescid-i Aksa olmak üzere Kudüs'teki kutsal mekanların dini ve tarihi kimliğine ve Filistin halkının uluslararası hukuktan doğan haklarına saygı duyulmasına kadar İsrail ile her tür normalleşme durdurulmalıdır. İslam İşbirliği Teşkilatı acil toplantıya çağrılarak Filistinli kardeşlerimizin yalnız olmadığı gösterilmeli, Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın statüsünün korunması konusunda güçlü ve somut bir eylem planı ortaya konmalıdır. Uluslararası hukuk açısından Kudüs'teki kutsal mekanların hamisi konumundaki Ürdün Kralı Abdullah ile temasa geçilerek alınacak tedbirler konusunda eşgüdüm sağlanmalıdır. İslam İşbirliği Teşkilatı bünyesindeki Kudüs Komisyonu'nun toplanarak ortak bir gözlem heyetini Kudüs'e göndermek üzere Fas Kralı 6. Muhammed ile görüşülmelidir. 1948'de kurulan ve daha sonra atıl hale gelen ve Türkiye, ABD ve Fransa'nın üyesi olduğu Kudüs Komitesi'ndeki konumumuzdan hareketle BM Genel Sekreteri Guterres ile derhal görüşülmelidir. BM Güvenlik Konseyi daimi ve geçici üyeleri ile derhal temas kurarak krizin yaygınlaşmasını engellemek üzere harekete geçilmelidir.
Başta Suudi Arabistan, Mısır ve İran olmak üzere bölge ülkeleri ile kriz yönetimi ve alternatif çözüm yolları araştırılarak sorunun bölgesel bir niteliğe dönüşmesi engellenmelidir. Çatışmalarda işlenmiş insan hakları ihlallerini takip ve işlenmesi muhtemel insan hakları ihlallerini engellemek üzere BM İnsan Hakları Yüksek Komiserliği harekete geçirilmelidir. Taraflar arasında ateşkes için acilen arabuluculuk girişimleri başlatılmalı ve 2009, 2012 ve 2014 krizlerinde olduğu gibi ateşkes çabalarına öncülük edilmelidir. Taraflar arasındaki esir ve yaralı değişimi için devreye girilmelidir. Krizin yayılma ihtimali yüksek olan Lübnan'a bir heyet gönderilmeli ve bütün taraflarla yakın temas kurulmalıdır. Ahmet Davutoğlu.